Ama şey ne denir ona?
Çatalımız var mı?
Sen konuşmaya başla sen.
Işık mışık bir şey koyuyordun.
Bir tane çatal.
Ay, çatal gelsin, bir yemeğe başlayalım, çayımız gelsin.
Yani neredeyiz abi? Koçak, <laughs> Koçak, Koçak ambalajların yanındayız.
Koçak baklava. Le baklava de Le baklava de Koçak.
Evet.
Nerelerde varmış bu Koçak? Tek yer
Nerede var mı?
Çok, çok e, Antep'ten geliyor bu arada.
Antep'miş asıl yer.
Antep.
Uçakla.
Ha.
Her gün uçak iniyor.
Hadi ya.
Evet.
Aa.
Evet.
Gerçekten. Gaziantep.
Antep'ten geliyor. Evet evet.
Gaziantep. Mücahitler Mahallesi, Abdülkadir Behçet Caddesi, No kırk dört.
Hocam gerek var mı?
Yok, gerek yok.
Işığa gerek yoksa
Gerek yok Hakan.
Evet.
şöyle dursun.
Şimdi tadım
Antep.
Hmm.
tadım faslına geçelim hanımlar.
Aynen.
Siz takılın arkada.
Çatalımız gelsin çocuklar, bize bir çatal çok önemli <laughs> diyormuşuz.
Lop diye götür. Teşekkürler kardeşim.
Teşekkür ederiz.
Hadi sen de gel.
Vup.
Al alet edevatı.
Çaylar.
Çaylar.
Çaylar. Sağ olasın.
Teşekkür ediyoruz. Üstad, baklavalar ben dedim her gün Antep'ten geliyor ama doğru mudur?
Sen çok baklava yedin galiba, değil mi?
Uçakla değil mi? Türk Hava Yolları mı?
Çok
Eyvallah, hadi kolay gelsin.
Atlas.
Ha, buradan peki şey var mı dışarıya e, paket e, kuryeler var.
Atlas Air.
Yani öyle pakette geri gönderebilirim.
Ha. Sevdik, ulaşabiliyoruz evet.
Eyvallah.
Ha.
Tamam hadi.
Hadi bakalım.
Deniyorum.
Ünalan'a gelir mi diyormuşum.
Hakan gelsene sen de.
Tamam geliyorum.
<laughs> Hakan gel ya.
Tamam geliyorum.
Çok heyecanlıyız bunları deyince.
Arkadaş sensiz olmuyor. Sensiz tadı çıkmıyor.
Senin tatlılar nerede?
Anlat.
Tamam tamam.
Anlat.
Haydi bakalım. Biz
Hadi bakıyoruz şimdi.
Anlat.
evet. Bu, buyurun efendim.
Bunları böyle ikimiz böyle bölelim. Bunlara da bakalım öyle.
Evet. Öyle. Yarısını sen ye, yarısını.
E kardeş kardeş gelmiş.
Ne yapıyoruz?
Şimdi
Tad, ta- tadım
Geldim ben de.
o şu sesi duyuyoruz.
yapıyoruz.
Duyduk.
Çıtırtı.
Ben
O nasıl bir bakış böyle?
Bak.
<laughs>
Çatırt.
kehaneti
<laughs> Çatırt sesi.
Yani bir
ke
Kerameti kendinden.
dakikadır Hakan devreye girdi şu an.
Çatırt sesini duyuyorsunuz.
şu an
Bakın. Çıtırt sesi yapıyoruz.
Abi hangi dili seçeyim ya?
Pek duymadık ama tabii.
<laughs>
Çatırtı duyduk.
Şimdi bu biz bugün ilk
Çuturtu. He.
Çuturtu var mı?
olduğumuz için bunu böyle böldük.
Bunu da böleceğiz. Bu çatırt olmadı, bu katırt oldu bu biraz.
Bir dakika.
He.
Şu an Peri'den ilk eleştiri geldi.
<laughs>
Sesi hoşuna gitmedi. Bak onun sesi hoşuna gitti.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok lezzetli fıstığı.
Katırt oldu bu biraz. Dur bir bakalım.
Hemen bir tane daha.
Yok.
Şimdi bu, buradaki
Ben bir tane yerim. Yiyemem.
he.
Hakan Üstad e, tişörtüne bayıldım. Simpsonlar.
ben bugünün kehaneti, kehanet, bugünün kehanetini söylemek istiyorum.
Söyle.
Simpsonlardan
Simpsonlardan.
hikaye.
Peri tatlıyı beğenecek değil mi? Bugünün
Pe
Evet, kesinlikle
kehaneti o.
Yalnız Peri'nin yüzüne bakar
beğenecek kehanet o.
Bakalım.
mısın?
Ee, bakalım beğen,
<laughs> Beğendi mi acaba?
Yalnız beğeniyor, evet.
beğendirebilecek miyiz?
Şu an
Beğenme
Beğendim mi?
şu an
ifadesi.
Beğendim mi?
düşünüyor, bir damakta yuvarlıyor onu diliyle.
Soğukta çayla mükemmel. Harika.
Ne diyoruz?
Evet.
Hmm, şeker oranı.
Hı.
Evet.
Yani tereyağı çok güzel.
Tazelik tabii buradan bir Antep'ten buraya bir gelene kadar <laughs>
Şöyle yapalım.
İnanmıyorum sana ya.
bir,
Yani Antep'ten buraya gelme
Yani.
bir çatırt olmuş, bir çuturt.
süresinden not kırdı. Not kırdı.
<laughs> Çuturt olmuş çatırtlar
Not
Tamam.
e, çatırdamıyor.
Ben size diyorum kızım, oğlum güzel, mükemmeliyetçi.
Ama hmm, bu tereyağının tadını alıyorsun. Ee, çok çok hafif değil mi?
Hı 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 hı.
Oya. Çok hafif.
Bence sana bir tane daha söyleyelim.
Yenir bundan bir tane daha yenir yani.
Bir tane daha söyleyelim.
Yok söyleme de yenir yani, yok.
Bunu verebilirim istersen.
Ee, Oya'cığım sen ne diyorsun?
Çok güzel. Çok
Ve
<laughs>
lezzetli.
şunu söyleyeyim.
Fıstığın kokusunu.
Oya normalde tatlı yemeyen
Tatlı yemez.
Ben, ben tatlı yemiyorum bu arada.
biri olarak beğendiğini söylüyor. Yani.
Ya bu şapka beni kaşındırıyor. Bu şey orlon mu bu, ne bu, yün mü?
Çıkarayım mı?
Sentetik mi çok?
Sen
Kaşındım ben.
Yiyin bakayım ona.
Çok kaşındım ben ya çocuklar
Ver bakayım.
Hakan, evet baba sendeyiz.
ya. Ay, o şu, bu şapka ne güzeldi, ben bunu takıyorum.
Bendeyiz. Evet.
Bana ne ya, o beni kaşındırdı.
O hediye geldi. Ee, haberiniz olsun.
Bugünlük takıyorum.
Bugün
<laughs> Bugün, bugün,
Vermeyecek.
hediye ama o. E,
bugünlük. Bu beni kaşındırdı.
Vermeyecek.
O, ya bu senin olsun Hakan lütfen. Hakan bunu takar mısın?
Yok, o Hakanlık değil ya.
<laughs> Ne? Ay Hakan.
<laughs>
Evet.
Hadi çaylar soğuyor hadi.
Evet tamam.
tamam evet.
Anlat.
Ne yaptık? Beğendi mi Perihan Hanım? Beğenmedi.
O yani
Kehanetimizi ben
<laughs>
o ilginç bir yorum yaptı.
ortada kaldı galiba.
Uçakta çok beklemişti.
Bu çok çatır çutur katır kutur bir şeyler olmuyor o ses yani olmadı.
Urfa ya şey Gaziantep'ten gelişiyle
Şimdi ben böyle baklava dediğim böyle şey yaptığında böyle, böyle bir ses var, o sesi
Bakalım Badur abi. Bir dakika
Ben
kesin
koysana.
yakalayamadım.
katılmıyorum.
Bekirlioğlu'na gideriz.
He.
Ben katılmıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü Perihan her defasında çıtayı öyle bir yere koyuyor ki öyle bir çıta yok yani.
<laughs>
Hani dolayısıyla yani gerçekle bağlantısı falan yok yani. Gerçekle bağlantı kopmuş.
Evet.
Ben katılmıyorum yani.
Evet.
Sen, sen ne diyorsun Hakan?
Çocuklar ben size baklava yedireceğim o zaman.
Tamam.
Ha yani bak şunu bana
Güllü olur ama.
Ha.
şununla gelebilirsin. Bu iyi değil. Hadi şuraya gidelim, oradakini deneyelim.
Ben size baklava yedireceğim. İlerleyen ilerleyen zamanlarda yiyeceğiz.
Hadi sen de ver, ben seni çekeyim. Vallahi bak.
O, o
Ne olur
Tamam.
baklava şeyini de
yerken çek.
Tamam.
çekeceğiz.
Hadi söyle.
Ben
Merak etmeyin.
Haydi söyle.
ben yiyorum.
Onu nasıl?
Seni nasıl sevdiğimi.
Bir dakika, ben biraz
Ye ye ye.
<laughs>
Bakla.
onunkinden de alacağım.
Ya baklava yemiyorum diyenden
Ya ya.
Alayım. <laughs>
Evet, Allah'tan <laughs> yemiyor.
arkadaşım.
Ya.
Evet Hakan. O kuzu tadını
Yemiyorum diyenden korkacaksın.
kuzu tadını alıyor musun?
Hı?
Kuzu tadını alıyor musun baklava?
Ha, şu kadayıfın tadına da bakayım.
Yağlı yağlı.
Şunlar mı?
Şunu bir çok az ucundan al. Bak hiç ses yok ya.
Yalnız biz bu arada her hafta gelip sizin her şeyinizi biz yiyeceğiz.
Hiç ses yok yani. <laughs> Yazık Allah.
Öyle bir şeye karar
Vallahi ben
Aman diyormuşuz.
Her şeyimizi
verdim şu anda.
Aman diyormuş bunlar.
yiyip hiçbir şeyi beğenmeyeceksin.
şey diyeceğim, kadayıfı güzel. O çıtır diye alıyorum.
Bak her...
Evet.
Kadayıfta çıtır diye almadım mı? Çat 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 çat.
<laughs> Yok almadı o.
Evet.
Ben aldım.
Evet abi ne diyorsun? Şimdi Hakan yani tamam da hep arada kaynıyor.
Şimdi abi baklava kuru, üst tarafı gayet güzel.
Ne diyorsun abi? Yorum nedir? Fıstık oranı bence
Size bir şey söyleyeyim mi?
Çok bol,
gayet doygun.
Hiç fıstıkta hiç
gayet iyi.
Yanında çay.
cimriliğe gidilmemiş. Bir Antepli yani fıstıklar.
Hmm.
Baklava bir de tabii böyle yeniliyor biliyorsunuz, ters koyuluyor.
Abi hiç yemediğimiz kadar fıstık yedik bir tatlıda değil mi Oyacağım?
Of işte ya, benim arkadaşım dostum ya. Bak görüyor musun baklavayı nasıl? <laughs>
Gerçi yediğim baklava değil tabii de.
Tabii. Bu neydi?
Ters koyacağız ters.
Evet midye o midye.
Evet,
Midye.
Nemici.
ters koyup öyle yeniliyor biliyorsunuz baklava.
Evet.
Evet.
Öyle mi?
Tabii tabii. O damağına yapışıyor şey
Ha. Ters
Aslında şöyle
tarafı, şerbeti.
koyup öyle.
tarafınkinden alayım ben de.
Evet al hemen.
Bak böyle.
Arkadaş neler öğreneceğiz sizden biz
Ee,
Bana yeni baklava söyleyecek.
daha. <laughs>
Mecbursun abi.
Söylüyorum,
Söyleyeceksin ben
hadi bak
söyleyeceğim abi.
anlamam.
hadi.
Bak böyle tatlı böyle.
Al şunun yarısını diye ben bundan bir tane
O çatırtı duyacağız mı?
Oğlum kaç tane
al.
Ses dur
yedin Hakan?
Ha,
dur dur.
Ben de Hakan'ınkileri
her sürekli benim baklavalarımı yiyorlar ya.
Evet.
götüreceğim buradan. <laughs> Ben de Hakan'ınkileri götüreyim buradan.
Tereyağı direkt damakta hissediyorsun yani.
Peki bunu eleştiren bir insan ne dersin?
Vuruyor.
Mesela aa beğenmedim, çatırtı çıtırtı yok diyen birine ne dersin?
<laughs> Allah bela, Allah belanı versin.
Şey der misin? Yok da yani hani bir
<laughs>
Sen yeme ben yerim dersin.
hastaneye sevk eder misin?
Ne dersin?
Hastane.
Hadi Hakan.
Kendisine mi?
<laughs> Ya canım
Sevgilerimi gönderiyorum.
Sevgilerim.
benim ya.
Bak gördün mü benim arkadaşım ne
Ben götüreceğim ya.
Kibar, kibar,
<laughs>
kadar kibar.
çok kibar.
Na, çok naif bir insan kendisi.
Ben direkt dandan.
Yani
Soy asal, asalet soydan gelir.
Daha iyisi her zaman mümkün değil mi? Daha iyisi her zaman mümkün arkadaşım.
güzel baklava.
Mümkün.
Şimdi İstanbul'da ulaşılabilir
Her zaman.
Güzel baklavası var ama.
yakınlıkta herhangi bir yerde yok.
Gaziantep'e gitmeden yok.
Yok yok.
Ben Hı.
Yok.
Öyle diyeceksin.
Ya tabii.
<laughs>
Tabii.
Hayır, nasıl
Oldu.
Biliyor.
öleceksin? Varsa giderim.
Hı.
Var
Gideceğiz.
Ya varsa yok.
mı?
Gideceğiz.
Neresi kız?
Ben götüreceğim.
Nerede? Yer neresi?
Semt olarak neresi?
Söylemiyorum abi, söylemiyorum
Yani iki
Tamam.
ya.
buçuk saat gitmeyeceğiz
Az sonra
Bizi buradan
değil mi?
diyormuşuz.
biraz sonra kovacaklar.
Az sonra. <laughs> Az sonra.
<laughs> Aç biraz daha.
<laughs> Yok yok,
Benim
Neyse adam
güzel, her şey şaka, gayet güzel.
baklavamı söyler misin Hakan?
Baklavanı söyleyeyim.
Tamam söyle abi.
Hadi güzel.
Evet.
Bir tane baklava var mı?
Keşke buradaki fırında yapsalardı. Arkada bir fırın olsaydı.
Al arkadaşım ye, ben yemiyorum biliyorsun.
İşte buradaki fırında yaptığında Gaziantep'in havası, nem oranı bilmem onlar bile devreye giriyor.
Gelene kadar. Tabii.
Yani bak işte öyle öyle olmuyor işler.
Şimdi bu bir de hafta sonu hangi
Fırına.
Ya Gaziantep'in havası bile bunun lezzetini lezzetini etkiliyor biliyor musun?
gün gelmiş? Hangi gün gelmiş? Ben çok merak ediyorum. Bana samimiyetle söylesin oğlan.
Doğrudur abi.
Serhat Bey tatlımızı yedik ama.
Hangi gün gelmiş bu?
Al al al.
Geldiği günü bana bir söylesinler.
Ya saçmalama, ayıp.
Ben söyleyeceğim. Olsun canım, çocuklardan öğreniyoruz. Yani kaç günde yapılıp buraya gelişi.
Al sen çek, tamam yeter, ben tatlımı yiyeceğim.
Ben şunları yedim.
Gelişini.
Senin çayın nerede?
Evet Serhat sen de mi?
Bakayım.
Ver ben ikinizi çekeyim ver.
Ha, çek bakalım.
Hayır canım.
Ver.
Çek çek. Burada biraz editleyeceğim çünkü.
Ver.
Tabii bu dağınık oldu biraz.
Boşuna.
Al.
Burada kaldı bir tek şu.
Ben demişim ne çarşı baklava.
Ya bu
Çarşı baklava, evet.
Sultanahmet.
tamam mı? Bu
Koçak. Koçak baklava mı, çarşı baklava mı?
Koçak aslında sonra çarşı falan oldu, muhteşem. Yani çok muhteşem.
Ben çok beğendim diyebilirim.
Şimdi zerre hani böyle yok damağım yandı, şu
Neden? O burayı çek burayı.
Glikoz
oldu,
Burayı çek burayı.
milikoz falan yok yani.
bu oldu falan filan yok, yok.
Yok tabii, kesinlikle yok.
Bir kere glikozu
Yok.
Ve
göremiyoruz değil mi?
Glikoz kesinlikle yok.
ve
Yanma yok.
Damağı da
mesela ben bir tatlı tatlı isteyeceksem mesela böyle bir şey isterim.
Tereyağı
Mesela bundan daha sulu, bundan daha şerbetli, bundan daha istemem ya.
istemem.
Ben böyle bir şey isterim.
İstemezsin.
evet.
Evet, çok hafif.
Ve şu evet bu burma burma kadayıfı birçok yerde yedim.
Oya bile yedi şeker yemeyen kız.
Şu lezzeti alamıyorum yani.
Evet. Kesinlikle.
Ha, daha iyisi varsa işte bakalım görürüz ki vardır mesela Gaziantep'te vardır ama şimdi uçak bileti al Antep'e git gel falan filan filan.
Antep'e gideceğim. <laughs>
Yani
Ya burada neredeyiz şu an biz? Ferit?
Sultanahmet değil mi?
Sultanahmet. Cağaloğlu. Ne bu? Çarşı.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Neresi burası?
Nereleri çekiyorsun ya?
Çarşıbaşı baklava.
Çarşı başı çekiyor tamam.
Hı hı.
Neyse. E, kapalı çarşının oradaki ünlü baklava normalde bu saatte cumartesi günleri de açık olmaz burası. E, yağmur mağmur falan muhtemelen öyle bir şeyler oldu. Kapanışa denk geldik.
Ne zaman geldiysem burası hayal kırıklığına uğratmadı. Hakan beğendi, Oya beğendi. E, Peri beğenir gibi oldu.
Yes.
Yani beğenmeye,
Evet.
<laughs>
be,
<laughs> Az kala.
Beğendireceğiz, beğendireceğiz Perihan'ı.
beğenmeye yani devrime en yakın olduğumuz an bu andı yani,
Ramak kaldı.
Evet.
tamam mı?
Evet, evet, evet,
Evet.
Devrime daha yakın olduğumuz bir an
evet, evet.
Tam
olmadı.
Deyip böyle şey ağzıma sular akıyormuş sen yerken böyle.
Perihan'la acaba Perihan'la ne zaman devrim yapacağız, değil mi?
<laughs>
Vallahi çok hele çayla.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Aa, yani.
Çayla muhteşem.
Perihan'la bir devrim yapalım.
Afiyet olsun.
Hı hı.
Bu arada Hakan şunun yarısını vereyim sana.
Afiyet olsun arkadaş.
Ya.
Güzel bir yürüyüşten önce, sonra pardon, güzel oldu.
Evet, güzel bir tatlı yedik. Ben böyle elimle yerim ya. Böyle çatalla matalla yemem.
Oh, sokak lezzetleri gibi oldu. Sokakta yiyoruz baklavamızı. Fıstıkları ziyan
Sen yemiş miydin değil mi?
Tamam.
etmiyoruz. Yesen.
Değil mi?
Tamamdır, yeter. Hadi afiyet olsun. İyi hafta sonları.
Afiyet olsun.